Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere T-testinden bahsedeceğim. Öncelikle verimizi açalım. T-test aslında One Sample T-test diye geçen ya da Student T-test diye geçen bir SPSS testidir. Burada bakılmak istenen bizim topladığımız bağımlı değişkenin belli bir sabit sayıya göre ortalamasının fark olup olmadığıdır. Bunu test ederiz. Hipoteze bakacak olursak hipotezimiz aslında şöyle olacaktır. Mesela örnek olarak burada belirttiğimiz gibi ortalamamız 35'ten eşitse %5 hatayla benzer olduğunu ifade ediyoruz. H0, H1'de ise ortalamamızın 35'ten farklı olduğunu ifade ediyoruz bu teste göre. Hemen bakacak olursak Analyze, Compare Means, One Sample t-test diye geçiyoruz. Anxiety zaten buraya atılmış durumda. Direkt burada test value değerine 35 dersek eğer, evet, output'umuz bu şekilde olacaktır. Burada ortalamamız 43.50. One sample testimize baktığımızda test volume 35 olarak atamıştık. Bunun da farklı olduğunu görüyoruz. Yani bizim anksiyete sonucumuz 35 değerinden ortalamasının farklı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten ortalama 43.50, bizimkisi 35 olarak belirlemiştik. Burada da mean difference farkı 8.5 olduğunu görüyoruz. P değerinin 0.01 olduğunu söyleyebiliriz. Peki biz bu test value'yu 35 değil de 43 yaparsak nasıl olur ona bakalım. Analyze, compare means, one sample t-test ya da 43'ten önce 50 yapalım. OK diyelim. Evet. Yine aynı şekilde test sonucumuz geldi. Test value 50 yapmıştık. Yine anlamlı bir fark olduğunu görüyoruz ortalama değerden ve mean difference da eksi 6.500. Yani bizim bulduğumuz bu sabit sayımız, ortalamamız 50 dersek bizim bu toplam ölçekteki ortalamanın 6.5 fark olduğunu görüyoruz. Daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve P değerinde yine 0.05'den küçük olduğunu söyleyebiliriz. Ve ortalamaya yakın bir değer seçelim. O zaman nasıl olacak hemen ona bakalım. Burayı Evet. 50 değil de 43 yapalım ve OK diyelim. Evet, ortalamamız 43.50 idi zaten. Test value'yu da biz 43 olarak belirledik. Burada bakıyoruz. P değerimiz 0.05'ten büyük, 0.819 ve mean difference ise 0.5 çıkmış. Yani aradaki farkı 43.50'den 43 çıkarırsanız bu değeri bulursunuz. Yani herhangi bir fark yok. Yani bizim buradaki ortalamalarla belirlediğimiz sabit sayı arasında bir fark olmadığını söyleyebiliriz. Bu videomuzda kısaca One Sample t-test'ten bahsetmiş olduk. Herkese iyi günler dilerim.